Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün yine sizlerle beraberiz yeni bir sunumumuzda. Bugün kuyular 1 ile devam etmek istiyoruz. Yani daha doğrusu kuyular ikisi de olacak. Kilise yanındaki kuyular. Mantık aynı ama aynı. Biz bir diyelim çünkü daha farklı anlatımları da var bunun. Şimdi arkadaşlar etrafta, daha doğrusu daha evvelki medeniyetlerde, azınlıklarda, ondan sonra papaz ki daha doğrusu kilise bahçelerindeki kuyularda ağzı kapatılmak suretiyle, ağzı açık bırakılmak suretiyle birçok saklama yapılmıştır. Kayıtlarda ve belgelerde günümüze kadar bu bugüne kadar gelmiştir, anlatılmıştır. Defalarca normal insanlardan, başka halklardan, köylülerden, azınlıkların yapmış olduğu saklamalardan kuyuların çok ama çok önem ihtiva ettiğini biliyoruz. Neden? Çünkü ulaşılması daha zor olduğu için, toprak altında gizlendiği için yeri geldiğinde toprakla üstü kapatılırdı. Şuralarda bir işaretçi sistemi yapılırdı. O işaretçi sisteminin bir anlamı vardır. O da der ki şu metrajda der ileride ağzı kapatılmış bir kuyu vardır. Git bul, içinde hazinemiz var diye. Size yön ve yönerge veren işaretçi sistemlerimiz var mıydı? Ağaçlar gibi, dibek taşları gibi. Biz bunları o anlatımda size söyleyeceğiz. Arkası yarın olsun o da. Ulusal şirketlerin yapmış olduğu gibi. Şimdi arkadaşlar kuyuları gördüğünüzde kuyularda nerelerinde para aramalıyız? Yani her kuyuda ya da malzeme var mıdır sorularına cevap verelim. Şimdi başta. Yakınlarda bir taş olur. Üzerinde bu 200-300 metre ileride de olabilir. 500 metre ileride de olabilir. Sadece şu işaret vardır. Bu işaretin nasıl olması gereklidir? Spiloslar gibi değildir bu. İki avuç büyüklüğünde, iki karış büyüklüğünde eğer bir yuvarlak halkayla karşılaşmışsanız ve çizimliyse, hafif kabartmaysa, bir de yön vermişse, yanında da şöyle bir mur çizi vermişse, bu tarafa doğru git, bizim bu tarafta bir kuyumuz var anlamına gelir. Ama bu içinde para olduğu anlamına gelmez. Bu kuyunun içerisinde para olması için, para olduğu anlamına gelebilmesi için kuyuya yaklaştığınızda ya kuyunun yanındaki çok yakınındaki taşlardan bir tanesinin üzerinde U olabilir ya da bizim son nokta işaretlerimizde anlattığımız işaretler yok mu? Son nokta 1, 2, 3, 4. Bunun dahası da var. Bir 3-5 tane daha çekeceğiz. Dedik ki 150 tane kadar size söyleyeceğim en önemlilerini.
Eğer o işaretlerden biri kuyunun üstündeyse ya da kuyunun iç duvarlarındaysa ya da kuyunun dışarısındaysa, üstündeyse, eğer bu işaret üstündeyse burasında, yanında, yakınında ya da içinde, şuralarda bir yerde, şuralarda bir yerde bir saklaması var demektir. Şuralardaysa. Eğer iç kısmındaysa zeminde, yani alt tarafta size göstermiş olduğum taban kısmında bir işaretçi eğer varsa iç kısmında, altında bir saklaması olduğunu söyleyebilir. Bu genelde böyledir. Değişkenlik gösterebilir. Adam sadece üstte yapar. İçine de bakmak zorundasın. İşaretçi sana onu söyler. Anlatabiliyor muyum? Bir araştırma yaparsın. Çoğul araştırma yaparsın ve içerideki saklamayı bulursun. Bunu kimler çok sıklıkla kullanmıştır? Eşkıyalar çok çok çokça kullanmışlardır. Başta eşkıya mantığıyla hareket edelim ve eşkıyaların nasıl saklamalar yaptığını ve bu ellerimizdeki kayıtlardan, yani doğruluğuna kadar bir kısmı yanlıştır çünkü. Nasıl saklamalar yaptığı konusunda size bilgi vermeye çalışalım. Şimdi arkadaşlar şu işareti gördük. İleride bir taş var. Bu neydi? İki avuç kadar büyükse o halka işareti mezar değildir. Kayayı kır, parayı al anlamına gelmez. Ya da oralarda bir kaya kasa var. Dikkat et demez. Çünkü iki tane büyük karıştan bahsediyorum. Büyük bir halkadan bahsediyorum. Yani ortalama küçük bir voleybol topu olarak düşünebilirsiniz. Bunun bir küçüğü kasa anlamına gelir. Bir küçüğü o yüksek için mezar anlamına gelir gibisinden. Bir küçüğü kayayı kır anlamına gelir. Bir küçüğü de tuzak anlamına gelir. Yerine göre değişkenlik gösterir işaretlerle beraber. Şimdi kuyu başına geldik. Kuyu başına geldiğiniz zaman şuralarda tam iç kısımda şurada ilk evvel bir aşağı doğru bakın. Özellikle buralarda taşın üzerinde bir işaretçi gördüyseniz artık sizin ana işaretçiniz, aramanız gereken asıl unsur taşlar. Mesela bunların hepsi kırmızı, kırmızı, sarı, yeşil, mavidir. Ama bunlardan bir tane taş dışarıya bomba yapmıştır. Şurada hemen uzanıp da alabileceğiniz şekilde küçük saklamaları ya da hepsinin rengi farklı, farklı bir tane taş vardır. Diğerlerinden siyah ve beyaz taş üzerine kırmızı ciğer rengi taş üzerine çok düşüyorum. Bakın bunun üzerine düşün. Her yerde düşün. Burada bir saklaması var anlamına gelir arkadaşlar. Bu buraya çakılmadır, sürgülüdür. Böyle elinizi uzatırsınız. Yani nasıl söyleyeyim? 1 kilo, 1,5 kilo kadar bir variyet buraya konulabiliyor. Biliyorsunuz altın 19.9 ağırlığı vardır. Bu da şöyle 1 litrelik bir pet şişe içerisine 19 kilo altın sığar arkadaşlar. Ağırdır altın. Onu da söylemiş olalım. Yani bir avuç variyet 2 kilo 3 kilo malzeme yapabiliyor. Orada yok diyelim, kuyunun iç kısmına doğru ilerleyelim ama buradaki taşlarda bir farklılık yok, dikkat edin. Eşkıya belgelerinde söylemiş oldukları, kayıtlarda anlatmış oldukları diyorlar ki biz diyor Bir kuyuyla karşılaştık. Köydeki herkesi püskürttük. İşte ne bileyim, oradaki insanları yıldırmışlar, kaçırmışlar, vurmuşlar, öldürmüşler, soymuşlar, soğana çevirmişler. Orada bir kuyu görmüşler. Kuyu gördükten sonra içine girdik diyor. İçine girdikten sonra diyor, alt tarafında diyor güzel bir saklama yaptık. Saklama yaptık. Yani şu tavandan bahsediyorum. Tavanı güzel bir açtık altını. Kuyu fazla su yoktu içerisinde. Az suyu vardı. Suyu boşalttık. Boşalttıktan sonra kuyunun dibini, altını tamamen aşağı doğru kazıdık. Oraya işte 5-6 kazan ya da 3-5 kazan malzeme sakladık. Sonra da üzerini kırmızı toprakla kapadık. Katır sidiğiyle beraber bunlar arkadaşlar, kırmızı toprak dediğimiz bir toprak çeşidi vardır. Bu eşkıyaları şöyle zannetmeyin. Yani dindarlardı. Zaten başlarında bunlara başlık yani başkanlık eden adam Vatikan'ın adamıydı. Pope Martin ya da diğer papazlardan bahsediyorum. Bizim kendi köylerimizde var olan papazlarımız birçoğu da, yani papaz diyorum, hocalarımız dahi, imamlarımız dahi 20 yıl, 30 yıl casusluk yapmışlar ve bu ülkede imamlık yapmışlar. Bütün bu bilgileri de eşkıyalara vermişler. Biliyorsunuz Sütçü İmam olaylarını, Antep olaylarını. Oradaki insanların çok papazın eşkıyaların mübadele döneminde sonra da insanlar onları askeri elbiselerle, Ermeni elbiselerle gördükleri hakkında çok bilgi ediniyoruz. Gerçek kaynaklardır bunlar. Aynı şekilde bu kişiler geliyorlardı, burada saklamayı yapıyorlardı. Kuyunun altını güzel bir oyuyorlardı. Sonra kırmızı toprak dediğimiz, katır sidiği dediğimiz hayvan kıllarıyla beraber bunu tokmaklarla dövüyorlardı. Buna ne kazma girebilir? Aynı anca şeyle açabilirsiniz. Hilti yardımıyla açabilirsiniz. Bir de pis kokar. Çok pis kokar. Kuyunun içerisi dar olduğu için yarasa gübresi de sıkıştırırlar. Buna siz havasız kalırsınız. Gözlerinizi etki eder. Allah muhafaza gözlerinize çok büyük zararlar verebilir. Çok bir pis koku yayıldığı için çevre tamamen kokmaya başlar. Bunu ancak 10 santim 10 santim kırabilirsiniz. Eğer yapı çok sertse ve alt zemin çok sertse, kırmızı toprak varsa siz buraya gelmeden evvel de üstüne taşlar koyarlar arkadaşlar. Eğer kuyu kapatılmışsa bu işlem yapılır. Malzeme gömülür. Kırmızı toprak, kille karıştırılan beyaz kireç, kille karıştırılan beyaz kireç, kırmızı toprak, katır sidiği. Burası beton gibi olur. Altında da çünkü kuyularda variyetler çok yüksek olabiliyor. Burayı da mıcırlı toprak ve taşlarla kaparlar. Üzerine de bunun toprakta tamamen görünmeyecek şekilde kaparlar. Şuraya da bir işaret koyarlar. İleride ağzı kapatılmış mağara işareti vardır. Onu ben size ayrı göstereceğim. İşaretlerle beraber son nokta işaretleri, taş işaretleri, ağaç işaretleriyle beraber göstereceğim. Ama ileride ağzı açık kuyu anlamına gelen bu şu da, yani şunu gösterir, burada yapar ama Başta söylediğim gibi bunun için hazine var anlamına gelmez. Bazen gelebilir de. Siz yine araştırmanızı benim söylemiş olduğum bu sistemler eğer bunlardan bir tanesi mevcutsa ve bunun üzerine de zifle kaplarlar arkadaşlar. Üstünü zifle kapadık. 3 tane de 5 tane de kazan koyduk. Sonra çıkarken diyor adam, kedi merdivenleri vardı. Tokalar dedikleri kedi merdivenleri vardı. Ellerimizde de normal heykeller vardı. Bunların bazılarına da arkalarını taşlarını sökmek suretiyle sökülüyordu. Arkalarına, taşların arkalarına da heykeller sakladık. 5-10 tane heykel saklamışlar. Bu heykelleri bunlar Hristiyanlardı ama tamam dindardılardı ama mesela burada topraklarımızda yaşayıp da Ermenilerin Türklerle savaşmasını istemeyen papazlar vardı. Vatikan göndermişti, bunların başında Pope Martin diye bir papaz vardı, örnek veriyorum. Kendi Ermeni papazları Türklerle savaşmasını istemediklerini söylediklerinde onu aforoz ediyorlardı. Yanındaki eşkıya grubuyla onlar yönetiyordu eşkıya gruplarını, tamam mı? Onlar da eşkıyaların çoğu ajandır. Geliyorlardı, normal kendi Hristiyan papazını öldürüyorlardı. Birçoğunun cesedi de buralara atılabiliyordu arkadaşlar. Birçok kuyunun içerisinden de cesetler, yani o insanlara ait kemikler de çıkabiliyordu. Bu kaynaklarda da mevcuttur. O kilisenin variyetleri, heykelleri, İsa, Musa artık neyse o heykelleri alıyorlardı, topluyorlardı. Çok değer haiz eden durumlardır bunlar. O heykelleri de bu tokaların arkasında sakladıkları olduğu görülmüştür. Bazıları mermerdendir, granittendir, her neyse. Bazen bunlara cihaz ötmeyebilir. Her zaman cihazlara güvenmeyin, bilgiye güvenin. Bunlar bu tokaların bazılarının arkalarına malzeme sakladılarsa tek rakamlara dikkat edin. 1, 3, 5, 7, 9, 11, 13 rakamları teker teker bakın. Çünkü bunların başlarında papazlar vardı. Pope Martin gibi papazdı bunlar. Vatikan'ın casusuydu. İşaret sistemini onlar yapardı. Ondan sonra tılsımı onlar yapardı. Tuzak işlemlerini onlar yapardı. Böyle kuyulara eğer ağzı açıksa, kapalı bunu kapattılar dedim ya, kapamışlar diye düşünün. Burada bir işaretçisi buluruz. Bunun eğer ağzı açıksa arkadaşlar hemen içine bakacaksınız. Genelde gömü gömülen, yani gömü yapılmış olan kuyulardan bahsediyorum. Bunların içleri genelde gömü yapılanlardan bahsediyorum. Fazla su olmaz. İçerideki taşlardan şu en dipte yapmışım. Geldiniz, burada bir zif kaplaması var ya da yok. Olmadığı düşün, normale benziyor diye düşünün. Şurada bir tane 60-70 santimlik Bir taş vardır, rengi farklıdır. Kırarsınız, onu oradan sökersiniz. Şu içi de dolgudur bunun. Dolgudur bunun. Buradan bir boşluk çıkacaktır. Yumuşak bir tümülüs toprağına, kumuna benzer, çakılına benzer. Buradan oraya geleceksiniz. Burada bir gizli oda olabiliyor ve bunun içerisinde de güzel variyetle karşılaşabiliyorsunuz. Bazen burası zifttir. Bunu öyle bir bariz yapmıştır ki seni buradan sokar. İşte tencere, tava, kazan, toprak. En dandik malzemeleri buraya koyar. Az bir variyet. O günün şartlarıyla bugün çok değerli tabii. Seni bunu alman konusunda seni resmen buna sevk eder ama asıl malı altındadır. Unutmayın. Bir kuyu da olsa 1, 2, 3 yerde de saklaması olabiliyor arkadaşlar. Buna çokça, hatta bu tokalarla beraber bir kuyuya 4 tane saklama yapılabiliyor. Çünkü 11 metrelik bir yapı var. Şu taşlardan bir tanesini yukarıda sökebilirsiniz. Burası daha küçük bir odadır. Sizi buraya yönlendirir. Altı ziftir. Burayı kırarsınız, uğraşırsınız. İşte 10 gününüzü alır. Örnek alırsınız. Tamam, 3 kazan burada vardır. Ama şurada da bir saklama yapmıştır. Şuradan girersiniz. Şuradan girersiniz. Şurada neyle karşılaşabilirsiniz? Elmas tarzında zinet eşyalarıyla alakalı burada bir gömü yapılmış. Yani saklama odası olmuş olabiliyor. Bu da çok karşılaşılan durumlardan biridir. Geçelim kuyunun dışına. Kuyunun dışında arkadaşlar, kuyunun dışında eğer şu şekilde farklılık arz eden durumlar varsa, kuyunun içerisinde eğer şuraya bir tane işaretçi yapmıştır, binal işareti yapmıştır, binal işareti yapmıştır. Nalın bir tarafı uzundur, bir tarafı kısadır. Kısa olan taraf ilk evvel sizin değerlendireceğiniz noktadır. Kısa olan taraftan devam ettiniz, geldiniz. Burada bir tane çakıl yığmayla karşılaştınız. Taş yığmayla karşılaştınız. Arkadaşlar bu taş yığmanın altında da, yani şöyle söyleyeyim. Çünkü bunun hiza verdiği yönde eğer bir taş yığmamız varsa 3 metre, 3,5, 4 metre altında da saklama yapılabiliyor. Ben şunu görüyorum arkadaşlardan. Hep bana söylüyorlar. Abi diyor biz 2 metre, 3 metre, 4 metre kazıyoruz. İzinliden bahsediyorum her zaman. Kazıyoruz. İşte beyaz kireçler çıktı, killer çıktı, taşlar çıktı, horasan yapı taşlar çıktı. Arkadaşım orası doğrudur. Yani eğer taş çıkıyorsa, kurşun taşları çıkıyorsa, bir kireç tabakası varsa, ama şunu da unutun. 3 metre, 2 metre, 4 bunlar şehir efsanesi. Yani 3 metreler, 2 metreler gerçekten şehir efsanesi. Öyle 2-2,5 metreden çıkan malzemeler, bugün karşılaşılan malzemeler çok ama çok acele gömü mantığıyla yapılmış gömülerdir. Biz burada eşkıyalardan bahsediyoruz. Bunlar 300 kişi geziyorlardı, 400 kişi geziyorlardı. Zaten 20-30 kişi esir alıyorlardı, dillerini kesiyorlardı. Tamam mı?
Taş ustalarının. Bunlara bir gün içerisinde 3 saat içerisinde 50 kişi burada kazı yapıyordu. 50 kişi burada kazı yapıyordu. Bir kişi bir yandan da işaretli taşlar yapılıyordu. Bu adamlar burada 3 gün konaklıyorlardı. Bunlar burada kazı yaparken bölgede ve çevrede en az 50 tane 100 tane elinde silahlı adam, eşkıya etraftaki yolları kesiyorlardı, izliyorlardı, kuş uçurtmuyorlardı buralarda. 3 gün 4 gün burada bu işlem yapıldıktan sonra artık bunun üzeri kapatılıyordu. Genelde eşkıyalar kaparlar, açık bırakmazlar kuyuları. Üstünü toprakla kapatıyorlardı, doğala benzetiyorlardı ve gidiyorlardı. Bu şekilde uyguluyorlardı. 3 gün 4 günde 50'şer kişi bırak. Şimdi bu adam 3 gün 3 metre mi kazar sizce? Hani 4 metre mi kazar? Yani unutun 3'leri, 2'leri, 2,5'ları. En baştaki ilk videomda söyledim. Yani 2 metreler artık yolda para kaybetmeye benzer. Bu adamların çoğu 50-500 kişilerdi. Tamam, bazıları kurtuluyordu, geliyorlardı. 2 metredeki gömüleri alıp gittiler. Ben öyle gömüler biliyorum ki adam 21 metre, 30 metre, 35 metreye gömmüş. 40 metreye gömen adamları biliyorum. Onların işaretçileri var. İşaretçisi söylüyor zaten benim gömüm diyor. Çok çok derinde diyor. Unutun yani, eğer buradan 3 metrede malzemeler, taşlar, maçlar çıkıyorsa arkadaşım 4'e indin. Küçük taşlar çıkar, üzerlerinde şekil varsa devam et. Orası doğrudur. Bitti artık. Kare taş çıkar, dibek taşı, bilmem ne taşı çıkar, şu çıkar, delikli taş çıkar, harita taşı çıkar. Altına doğru inmen gerekir. Sana toprak işte seninle konuşuyor orada. Bırakma hiçbir zaman. Ama önlemini al. Plymouth'unu al. Teleskopik direğini al. Duvarları demir teleskopik kısa direklerle kriko gibidir. Vur sabitle. Toprak çökmesine karşı önlemini al. Sen aşağı çukur kazdın, aşağı iniyorsun, çok dar kazma. Aşağıda oksijen tükenir. Farkında olmaz, bayılırsın. Sen ne zannediyorsun yani, üstüne çık hava mı giriyor zannediyorsun? Hava bir yere kadar giriyor, ondan sonra burada oksijen bitiyor. Sen buraya girebilmek için şu tarafı yan açman gerekir. Yani kuyu gibi açıyorsun, hilal şeklinde açtığın zaman şuradan da merdiven gibi bir olgu yapman gerekir. Hava sirkülasyonu için. Yoksa burada bayılırsın. Havasız kalırsın. Anladınız mı arkadaşlar? Bunlar kolay işler değil yani. Şurada bir tane kuyunun burada nal işareti var. Burada bir tane taş yığma var. Taş yığmaya geldim. Bu taş yığmalar konmuş da kardeş bununla bunun ne alakası olabilir diye düşünebilirsin. Ben ne yapacağım şimdi? Ben şimdi buraya 3 metre 4 metre kazamam. Kusura bakma dediğin an bu işaret seni buraya göndermiş, boşuna göndermemiş. Bu taşların üzerlerinde küçük küçük resimler olur. 50 tane 60 tane yukarıdan taşları eline al. Taşların üzerinde L harfi, küçük üçgen, küçük yılan, 5-6 tane 10 tane taşın üzerine muhakkak burada küçük işaretler yapmışlardır, serpiştirmişlerdir. Bu taşların üzerinde o işaretler vardır. Adam keyfine yapmıyor burada. 200 tane 300 tane moloz taş var.
Onlar da bir yere toplanmış buraya. Sen de şey değilsin yani, deneme tahtası değilsin, hemen burada vardır, kuyu var, her kuyunun etrafında moloz var, altına in, böyle bir şey yok. Bunun sağlaması var. Leonardo da Vinci'nin dediği gibi hiçbir teori eğer matematiksel kurama dayandırılmıyorsa benim için bir gerçekçiliği yoktur demiştir ve bunu burada uyguluyorsunuz. Geliyorsunuz matematik sağlamasına, bu taşların üzerinde teker teker bakıyorsunuz. Su döküyorsunuz, resimliyorsunuz. Çıplak gözle göremezsiniz bunu. Kare var mı? Üçgen var mı? Mahzen tarzını andırabilecek gömüyle alakalı bir yılan işareti var mı? Anladınız mı arkadaşlar? Bunlar burada paranın olduğuyla alakalı altına doğru inmeni söyleme gereken küçük oynar başlıklı taşlardır. Yani bunları sağa sola atsanız bile hepsine hemen hemen 20, 30, 100 tane varsa 40'ına işaret yapıyorlar arkadaşlar. Diyorum ya 50 tane taş ustası var. Onun için 2 dakika her bir taşı üçgen yapmak. Ya da kuyu var. At nalı var. Bir tarafı uzun. Bak bu tarafı kısa, farkındaysanız bir tarafı. Bu tarafa doğru kısa yönde gittiniz. Ya da uzun tarafa, burada bir şey yoksa uzun tarafına gideceksin. Ya da bu tarafına gideceksin. Orada aslında burayı iyi bir yıkadığınızda bir murçiziyle bir şeyle size yön vermiştir. Burada bir nal varsa bu taşların üzerinde küçük bir U ya da nal diyelim. Üzerinde bir U nal yapmıştır. İkinci nalı bul dercesine. Ve dere videosunda anlatıyoruz zaten canlı olarak. Muhakkak bunu andıran ya da bunun çivileri deliktir, çivisi yoktur. Burada çivi bulursun. Büyüktür, küçük nalı bulursun. Onu çağır ya da at ayağı bulursun. Yani bulursun da bulursun ya da gidersin küçük U bulursun. Siz adına siz koyun. Burada taş yoktur, burada bu vardır. Dağ tepe gibi bir yer vardır. Tepenin başında da beyaz, bembeyaz bir taş vardır. Böyle tam buna çakışıyordur. Hemen bu taşın üzerine ya da bir kaya vardır. Tektir orada o. Bunun göstermiş olduğu işaretten 20-30 adım, 40 adım ileride. Hemen buna bir su dökün. Bekleyin. Bekleyin. Su dökün, bekleyin. Bakın bizim bir uzman definecilik adı altında nasıl çalışmanız konusunda, gerekeceği konusunda bir video yaptım. Muhakkak izlemeyi tavsiye ederim. Muhakkak ama. Bu işleri yapacaksanız izlemek zorundayız. Buraya geleceğiz arkadaşlar. Buraya su dökeceğiz. Bunun ortasında bir murç izi olabilir. Bu kapak olabilir. Zaten bu onu da söyler. Ağzı açık bir mağarada der size. Bu şekilde gittiğinizde. Burayı açarsınız arkadaşlar. Burada da çok yüklü bir variyet olabilir. Bunun üzeri kapanmış, kumla kapatılmış da olabilir ama buralarda bir yerde bir taşta burasıyla alakalı yön veren işaretlerimiz var. Bakın giriş işaretlerimiz var. Eşkıya işi böyle oluyor. 100 metre seni gönderiyor. Geliyorsun. Burada bir giriş işareti yakalıyorsun. Aslında bu kuyu, herkes bu kuyuyla ilgilenirken eşkıya belgelerine de çok kafa yormayın arkadaşlar.
Ali Paşa Değirmeni diyor değil mi? 50 tane Ali Paşa Değirmeni var. Yaslı mı bilmem ne Çimen Mahallesi diyor. Bunları unutun. Sizin için var olacak şey işaretlerdir. İşaretler ve etrafındaki oluşumlardır. Eşkıya belgeleri sonra gelir. Lütfen ama. Çoğu da değiştirilmiştir, asimile edilmiştir, oynanmıştır. Kimseye de inanmayın lütfen. Defineci adam akıllı olur, kurnaz olur, zeki olur. Değilse zaten defineci olamaz. Bu kapalı olan mağarayı söylüyor olabilir. Bu işareti zaten açık. Mağara anlamına da gelebilir. Çok yüklü variyettir. Tuzak işaretleri vardır eğer öyle bir durum varsa. Kuyuların içerisi boşsa tuzaklara çok dikkat edin. Basarsınız burada bir taşı, size özellikle bir taşın üzerine çok basit bir işaret vermiştir. Bunu kaldırdığına tuzak işleme tabi. Yani çalışır. Allah muhafaza içeriden çıkamayabilirsiniz. Tuzakla alakalı bilgi, yani biz onun da videosunu yaptık. Bakın bir inceleyin. O işaretlerden bir kapalı alanlarda karşınıza çıkar. Allah muhafaza diyoruz her zaman arkadaşlar. Bunun ikincisi olacak. Video çok uzun olduğu için kesmek zorundayız arkadaşlar. İkincisini de yapacağız. Bu kilisenin yanında da kilise yaptım, onu sonra anlatırız. Kilisenin yanında genelde kuyular varsa kuyu kapama tekniklerinden biri. Bu çakıl yığma gördünüz, kilise gördünüz. Kilisenin yanında böyle taş. Bu da bunun küçük yığmaları çok değerlidir. Büyük olanları genelde Bizans mezarıdır. Ama bunlar yani bir yumruktan biraz daha küçük çakıl yığmalar değerli olur. Daha büyükleri daha değersiz. Unutmayın hiçbir zaman. Kiliselerin sağında 100 metre çevresinde böyle çakıl yığma buldun mu? Kuyular altında çıkabiliyor arkadaşlar. İşaretçisini söyleyeceğim. Seviliyorsunuz. Görüşmek dileğiyle bilgi paylaştıkça çoğalır. Bilgi aydınlıktır. Karanlıkta önünüzü aydınlatır. Hoşçakalın.